Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan bisküvisiz hazırlayabileceğiniz porsiyonluk mini pastalar hazırladım. Gerçekten harika bir pasta oldu arkadaşlar. Özellikle çocuklarınız için hazırlayabileceğiniz enfes bir tatlı oldu. Misafirleriniz için veya gün sofralarınızda da sofralarınızı süsleyecek hem çok pratik hem çok lezzetli hem de az bir malzeme ile hazırlayabileceğiniz enfes bir tatlı tarifi. Sizleri daha fazla bekletmeden tatlımın hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak pankek hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine 3 adet yumurtamı aldım. İçerisine yarım su bardağı kadar toz şekerimi ilave edip mikserimle yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu aşamada isterseniz el çırpıcısı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mikseriniz yoksa elinizle de çırpabilirsiniz. Bu aşamaya gelene kadar çırptım. İçerisine yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ ve 1 su bardağı sütümü ekleyip bir miktar daha çırpıyorum. Daha sonra kuru malzemelerimi eklemeye geçiyorum. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao ve kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. İlk etapta 1 su bardağına yakın unumu ekleyip karıştırmaya devam ettim. Çok koyu ve çok cıvık olmayacak şekilde hamurumuzu hazırlıyoruz. Toplamda 1,5 su bardağından biraz fazla un kullandım. Ununuzu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kullanmış olduğunuz unun miktarı kalitesine ve malzemelerdeki küçük değişikliklere göre farklılık gösterebilir. Pankek hamurumu hazırladıktan sonra ben bu şekilde bir sosluğumun içerisine boşalttım. Sıkması daha kolay oluyor arkadaşlar. Fakat bu şekilde bir sosluğunuz yoksa kaşık veya kepçe yardımı ile de dökebilirsiniz. Tavamı ısıttım, altını kıstım ve pankek hamurlarımı bu şekilde döküyorum. Üstü tamamen göz göz olduktan sonra ters çeviriyorum. Az bir miktarda bu kısmını çevirdikten sonra pankeklerimi ocağımın üzerinden alıyorum. Yumuşacık enfes pankek tarifi arkadaşlar. Tatlıyı bu şekilde hazırlamıyorsanız veya hazırlamak istemiyorsanız bu şekilde pankek yapıp o şekilde de servis edebilirsiniz. Gerçekten pankeklerim de çok lezzetli oldu. Bu şekilde olduktan sonra ocağımın üzerinden alıyorum. Bu arada tavamı yağlamadım arkadaşlar. Yapışmaz tavanız varsa iyice ısıttıktan sonra hazırladığınızda yağ sürmenize gerek yok. Aynı şekilde pankek hamurumun hepsi bitene kadar bu şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Kısık ateşte üzeri tamamen göz göz olduktan sonra pankeklerimi ters çeviriyorum.
Diğer yüzü daha çabuk pişiyor arkadaşlar. Bunun için dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çok az bir miktarda bu kısmını pişirdikten sonra pankeklerimi ocağımın üzerinden alıyorum. Ayrıca ben tatlımı kakaolu hazırladım fakat sizler sade pankek hazırlayıp tatlıyı o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de gayet güzel olacaktır. Tatlılarınızın büyüklüğü de tamamen size kalmış. Daha küçük veya daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Pankeklerimin hepsini hazırladım ve bir kenara kaldırdım. Artık iç kısmı için krem şantimi hazırlama işlemine geçeceğim. Ben krem şantimi hazırlarken pankeklerim de bu arada soğumuş oluyor arkadaşlar. Tarifimde bir paket sade toz krem şanti kullandım. Karıştırma kabımın içerisine krem şantimi aldım. Üzerine bir su bardağı soğuk sütümü ekledim ve mikserimle koyulaşana kadar çırpıyorum. Daha sonra bir sıkma torbamın içerisine dolduruyorum. Sıkma torbanız yoksa kaşık yardımı ile de iç kısımlarını doldurabilirsiniz. İsterseniz bu aşamada kakaolu krem şanti de kullanabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Pankeklerimi servis tabaklarımın içerisine bu şekilde diziyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum krem şantimi bu şekilde bir sıkma torbası ile pankeklerimin üst kısmına sıkıyorum. Bir paket toz krem şanti bu tarifim için tam denk geldi arkadaşlar. Tatlı tarifini hazırlarken ölçüyü artırabilir veya azaltabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladığımda toplamda 14 adet mini pasta elde ettim. Krem şantiyi sıkma işlemini bitirdikten sonra üst kısımlarını aynı boyuttaki pankeklerimle kapatıyorum. Pankeklerimi bu arada servis tabağımın içerisine dizmeden iki eşit parçaya böldüm. Yani hazırlamış olduğum tatlı kadar da üst kısımlar için pankek ayırdım. Almış olduğum pankeklerimi bu şekilde tatlımın üzerine koyup bir miktar bastırıyorum. Tatlımızda yapım aşaması sadece bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten toplamda sadece 10 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz en hızlı tatlı tarifi diyebilirim. Bu aşamadan sonra üst kısmını süslemeye geçiyoruz. Üst kısmını süslemek de tamamen sizlere kalmış. Ben tatlımı bu aşamada bir miktar buzdolabına koydum. Çikolatam eriyene kadar buzdolabında beklettim. 60 gram kadar sütlü çikolatamın içerisine bir çay kaşığı sıvı yağımı ekleyip benmari usulü erittim. Daha sonra sıkma torbamın içerisine doldurdum. Uç kısmına bir delik açarak tatlılarımın üzerine bu şekilde sıkmayı tercih ettim. Dediğim gibi bu aşama tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Üstüne çikolata sıkabilirsiniz, sıkmayabilirsiniz veya farklı malzemelerle farklı şekillerde süsleme de yapabilirsiniz.
Üst kısmına çikolata sıkmayacaksanız hemen servis edebilirsiniz. Son olarak biraz daha renk katmak için fıstık tozu serpiyorum. Her bir dilimimin üzerine fıstık tozundan serpiyorum ve süsleme işlemini bitirmiş oluyorum. Dediğim gibi hazırlayıp hemen servis edebilirsiniz arkadaşlar tatlınızı veya buzdolabınıza koyup dinlendirdikten sonra da servis yapabilirsiniz. Ben bu aşamadan sonra tatlılarımı servis ediyorum. Beklediğinde de asla bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bir gün öncesinden de tatlılarınızı hazırlayıp misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Sizlere tatlımın son aşamadaki halini de göstermek istiyorum. Son aşamadaki hali de bu şekilde arkadaşlar. Görüntüsü büyüleyici, lezzeti efsane porsiyonluk pastaları oldu. Gerçekten yedikçe yedirten çok hafif bir pasta oldu arkadaşlar. Çocuklarınızın da çok severek tüketeceği harika bir tatlı tarifi. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşmaya çalışıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.